Merhaba arkadaşlar, Stack oyunumuza hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün hata payını ve renklendirme işlemlerini yapacağız. İlk önce hata payı dediğimiz işlem, yani mesela çok küçük bir uzaklıkta kaldı. Daha önce de anlatmıştım aslında, şu kadar mesela. Çok az bir çizgi. O zaman bunun üst üste oturduğunu varsayacağız. Yani bir hata payı tanımlayacağız bu şekilde. Evet, hemen başlayalım. Diyorum ki float er, hata payı diyelim. Türkçe gidelim. Hata payı diyorum. sıfır nokta üç F olsun. Bakalım bunu istediğimiz gibi oynayabiliriz sonra. sıfır nokta üç F'lik bir hata payı tanımlıyoruz. Ve daha sonra normalde stack'ımızı koyduğumuz bir kısım vardı. Evet, fark tanımladığımız. Buraya diyorum ki if fark, tabii ki mutlak değer içinde alalım. A B S fark büyükse hata payımızdan. O zaman normal işte şeyler yapılıyor. Klasik işlemlerimiz. Ama hata payımızdan küçükse, hata payımızdan küçükse, yani bir altımızda çok az bir oynama varsa, sıfır üç nokta F'lik bir oynama varsa o zaman bir combo oluşacak. Yani combo işlemimiz başlayacak. Public yok, public'e gerek yok. Integer combo eşittir sıfır diyelim. Else diyoruz. İlk önce diyoruz ki combo artsın. If diyorum. Combo büyükse mesela kaç olsun? beş olsun. Ya da şimdilik üç tanımlayalım. Combo üç ise. Şu anlık x ekseninde hareket ediyoruz. O yüzden diyeceğiz ki yani combo üçten büyükse üç kere üst üste koymuşsak stack'ımızın büyümesi lazım. Yani stack boyutumuz artacak. Yani bu, bu sayede yani büyüme, tekrar büyüme dediğimiz olay da gerçekleşecek. Stack boyut nokta x artı eşittir ne kadar artsın? sıfır nokta üç F artsın. Hata payımız kadar bir artış olsun bakalım. İstediğimiz gibi düzenleyebiliriz yani, bir yapalım. Ama tabii ki maksimumu da geçmesin. Yani stack boyut nokta x maksimum değerimiz var bizim. Ne, ne demiştik? Büyüklük demiştik. Bu büyüklüğü değerini geçmesin. Geçerse ne olsun? Ona eşitlensin yani. Eğer büyüklükten büyükse stack boyut nokta x eşittir büyüklüğe eşit olsun. Ve daha sonra da şu işlemlere tekrar yapsın. Alıyorum. Bu işlemleri tekrar yapıyor. Ama tabii combo üçten büyük değilse, yani daha yeni combo oluşturmaya başlıyorsak Tabii ki o zaman local position'ımız eski stack position neyse o olacak. Sadece count'umuz bir fazla olacak. Yani sadece bir üstünde olacak tamamen. Yani bu durumu yapalım. Bir de gidip bunu Z için yapalım. Z ekseni. Tabii burada else yapılarımızı da oluşturmamız lazım. Hata payından büyük mü küçük mü? If fark matif mutlak değer içinde fark büyükse hata payından buraya girecek. Ama küçükse o zaman buraya gelecek. Evet. Tabii şuraları hemen düzeltelim. Stack boyut nokta y stack boyut y büyüklük. Bunu da z için olan işlemleri kopyalayacağız. Yani şuradaki işlemlere kopyalayacağız. Evet, yapıştırdık. Bir kontrol edelim. Yani çok da iyi oynamıyorum bu oyunu aslında ama bakın tam oturdu. Aynı ki tam oturdu. Tam oturdu. iki. Yani görüyorsunuz bir çekiyor gibi bir şey oluyor. üç. Bir anormallik var. Şurada bir anormallik var. Bir sıkıntımız var. Değil mi? Bir anormallik var yani şurada. Neden kaynaklanıyor acaba? Şu hassasiyeti bir kapatalım. Büyüyor gördüğümüz gibi. Ama bir bakalım bir tane. Bir yerde bir hata yaptık. Natif hata payından büyükse dedik fark. Küçükse combo dedik. Ee, tabii doğru. Komboyu en son yeniden sıfırlamamız lazım. Tabii komboyu her seferinde buraya girmediği zaman kombonun sıfırlanması lazım. Tabii komboyu da arttırmamışız biz. Nasıl bir işlem yapmışız? Yani her girdiğinde şurada combo artacak.
Yani hatta şuraya diyelim. Hatta büyük eşit combo üç büyük eşit diyelim ya da üçte dursun şimdilik, daha sonra düzenleriz. Komboyu tekrar alalım. Burada da tamam yazmışız. Tabi en sonunda şurada her seferinde buraya girerse combo ne olacak? sıfır olacak. Evet, büyümeye başladı. Bakalım şu an bir anormallik var mı? Yani şu taş mesela çok anormal bir yerde gidiyor. Gözüküyor. Sanırsam X ekseninde bir anormallik var mı? Hayır. Z'de oluyor. Sanırsam. Şu an düzgün gidiyor aslında. X'te de oluyor, evet. Görüldüğü gibi bir anormallik var. Bakalım nerede bir hata yaptık. Yani combo olduğu zaman yani şu boyut arttırmayı bir kapatalım bakalım. İki tarafta da. X'te kapattık. Z'de de bir kapatalım. Acaba kısım bu yüzden mi? Buradaki bir hatadan dolayı mı? Kontrol edelim. Eğer buradaki hata olmazsa, buradaki durum olmazsa sıkıntı var mı bakalım. Şu an durmuyor bir sıkıntı. Bir sıkıntımız var. Bakalım ol, ol yani combo ile alakalı bir durum değilmiş. Buraya büyük ihtimal bir kod taşımayı unutmuş olabiliriz. Bakalım. Combo. X ekseninde hareket farkı gördük. Eski stack position. Yani bilmiyorum, hassasiyetle ilgili bir durum olduğunu da zannetmiyorum. Bir anormal bir durum var.
Combo oluşturmadığımız sürece sıkıntı yok. Combo oluşturduğumuz zaman yani bir sıkıntı oluşuyor. Evet, şimdi bakalım bir tane. Normalde biz hassasiyet olarak tanımlamıştık. Hassasiyetimizde bir sıkıntı var. Yani tam combo olsa bile hassasiyetin tam çalışması lazım. Doğrudur. Yani bu yüzden hatamız. Hassasiyet her türlü tüm çalışması lazım. Eski hassasiyet algılanırsa sıkıntı çıkartıyor demek ki. Evet, X'ten Z eksenine kaydığı için evet. Şimdi bir tane kontrol edelim. Bakalım bir sıkıntımız olacak mı? Yani şu an hiçbir sıkıntımız yok görüldüğü gibi. Hassasiyeti tanımlamadığımız için orada, yani şu kısma da tanımlamadık. üçten sadece büyük olduğu sürece combo hassas durumu algılıyor. O zaman da hassasiyet X ve Z ekseninde durmadan değişiyordu hatırlarsak. X ekseninde hareket edince birden Z'ye döndürüyorduk diğerinin düzgün algılanması için. Yani o zaman da X ve Z ekseni karışınca da bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Tamam, bu şekilde yaptık. Yani artık yani büyüme işlemi gerçekleşiyor. İsterseniz bunu da bir eşittir dediğim zaman her combo yaptığımızda artsın. Bir kontrol edelim. Şöyle bir küçültelim nasıl olsa maksimum değere. Evet, büyüyor gördüğümüz gibi. Evet arkadaşlar. Yani üçten büyük olduğu sürece combo olsun. Evet, combo işlemimiz bu kadar. Bir sıkıntı yok. Şu an artık renk işlemine geçebiliriz. Büyük ihtimal biraz bu video uzun olacak. Ama renki de aradan çıkartalım. Diğer derste de panel ekranını yaparız yani. Menü girişlerine, high score'u falan. Evet, başlıyoruz. İlk önce bir renk tanımlıyorum. dört tane renk tanımlayalım. Değişik bir şekilde yapacağım. Basit bir şekilde yapacağım aslında. Pek karışık olmayacak. Renk bir diyorum. Aynı şekilde kopyala. dört tane renk. Renk iki, renk üç, renk dört. Bir tane de kullanıcı bizim seçmediğimiz bir renk olsun. Bu da işlem görücü bir renk. İlk önce diyorum ki başlangıçta renk eşit olsun renk bire diyorum.
Sonra diyorum ki game object stack i diyorum. Renki nasıl alacağız? Materyal dediğimiz elemanı almamız lazım. Bakın şurada çektim, bakın şurada materyal falan diyor gördüğünüz gibi. Yani bu materyal sayesinde rengi verebiliriz. Yani şimdi diyorum ki get component diyorum. Bunu nasıl yapacağız? Renderer diyorum. Renderer diyorum. Renderer'ı aldıktan sonra basıyorum, materyal diyor ve color diyor. Gördüğünüz gibi. Renk alıyoruz. Renk bir. Neden color otuz iki tanımladım? Color otuz iki daha kolay mı geliyor? Çünkü hem de sıfır ile iki yüz elli beş arasındaki değerleri veriyorum. Bu sayede daha kolay bir işlem göreceğiz. Evet. Şimdi geliyorum, color renk bir dedim. Peki dört tane renk seçelim buradan. İlk önce bir kontrol edelim çalışıp çalışmadığını. Stacks'a geldim. Bakın burada dört tane renk geldi. İlk rengimiz biraz ne olsun? Yeşil gibi mi olsun? Yeşilin biraz şöyle açıklarından seçelim. Diğer rengimiz biraz kırmızının şöyle açıklarından seçelim. Bunlar arasında tamamen dört renk olmayacak. Yani bunların arasında çok değişik renkler türeyecek. Onu göstereceğim. Yani daha fazla bir renk olacak. Söyleyeyim yani. Bir de nasıl bir renk olsun? Sarının biraz açığı mı olsa? Tabii biraz daha şöyle şey sarısı olsun. Yani ayarlarız şimdilik, ben göstereyim. Siz de güzel bir renk bulursunuz. Şimdilik bir çalıştıralım. Evet, yeşil oldu. Gördüğümüz gibi. Ama sadece şu an tek yeşil. Değişmiyor. Tabii şu işlemi aynısını. Tabii renk bir değil de renk diyelim buna. Renkli işlem göreceğiz. Renk biri falan kullanmayacağız artık. Bir de şurada parçalaya da yapalım bu işlemi. Yani o da onu da aradan çıkartalım. O da düzgün bir şekilde olsun. Tamam. Evet, şimdi renkleri nasıl yapacağız ilk önce? Şuradaki her stack yaptıktan sonra rengimizi düzenlememiz lazım. Yani ben şöyle bir uygulama döndüreceğim. Mesela bu rengin bir kodu var. Göstereyim size. Görüldüğü gibi bakın red yüz otuz, yüz seksen dokuz, yüz yirmi üç. Bakın mesela bu ile oynadığım zaman renk değişiyor. Bakın değişiyor. İşte ben de burayı biraz arttıra arttıra değiştireceğim bu renkleri. Evet, başlıyoruz. Diyorum ki renki değiştireceğim. Renk eşittir new color otuz iki. Renk, renk nokta R artı yirmi beşer yirmi beşer mi artsın? Renk nokta G artı yirmi beşer yirmi beşer renk nokta B artı yirmi beşer ama alfayı ellemiyorum. Alfa biraz daha saydamlık falan işine giriyor. O yüzden ellemiyorum. Bir hata verdi. Bakalım ne diyor? Hmm. Byte'a döndüremezsiniz diyor. Byte'a döndürmeniz lazım diyor. Toplama işlemi yapamıyoruz normalde byte'da. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Byte. Yani hepsine bu şekilde ekleyeceğim. Aslında yapıştıralım. Bir tane daha hata verdi. Ne dedi? Renk. Ha, byte şu şekilde parantez yapmamız lazım. Byte'ları da, yoksa hata verir, doğrudur. Yani byte türünden olduğunu kabul ettireceğiz buna. Hala bir hatamız var. Ne diyor? Bakalım bir saniye. Ya şu, ilk baş şöyle bir şey tanımlayalım da. In byte buradaki değişken olarak değer diye de diyelim. Bunu tanımlayalım. Böyle daha doğru olur. New color otuz iki, renk R, renk G, renk B. Bakalım. Bir yerde bir hata yapıyoruz ama nerede? Kaçırıyorum. Byte'ları normalde toplayıp işte daha sonra byte'a döndürmemiz lazım. Doğrudur. Yani renk bir tane daha bakalım. Renk color otuz iki tanımlamadık. Doğrudur. Evet. O zaman da doğru. O da hata veriyor. Tamam. Ama gene de siz şunları yapmayı unutmayın. Şu byte'ları eklemeyi unutmayın. Çünkü byte'larda normalde şöyle toplama yapıp bırakamayız. O zaman da hata verir. Ben sadece şurada color yazmışım. Color otuz iki yazacaktım. O yüzden hata veriyor. Evet, bu şekilde yaptık. Bir tane çalıştıralım. Ama şu an zaten renk değişimi olmayacak. Ha, bu renk değişimini de yaptırmamız lazım. Nasıl yapacağız? Gene şuraya gelip yapacağız. Game Object Stack Get Stack Index.
Get component aynı şekilde yapıyorum. Renderer, material, color, renk. Evet, şimdi çalıştıralım. Yeşil şu an. Biraz daha açıldı. Renk mora döndü. Evet, şu an renk bir değişim oluyor. Ama ben bu şekilde bırakmayacağım bunu gene. Tabii ki. Bunu da bir yumuşaklık vereceğim. Yani color otuz iki diyorum. otuz iki nokta lerp. Lerp hatırlatmış, hatırlarsanız bir yumuşaklık falan veriyor demiştim normal şeylere. Bunda da bir güzel gözüküyor yani lerp sayesinde. Renk diyorum. Gene bir hız belirteceğiz. sıfır nokta beş F verelim. Ne yavaş ne fazla. Bakalım. Açılıyor. Alıyor. Biraz daha yumuşak renkler oluyor. Bakın gördünüz mü? Diğerine göre biraz daha şöyle hafif bir renkler var. Yani bu yüzden göze daha güzel gözüküyor. Bakın morda zaten bayağı bir belli oluyor. Diğerini uygulamadığımız için parçalara, küçük parçalara lerp'ü. O yüzden çok büyük bir fark ediyor. Görüldüğü gibi. Ona da bir lerp uygulayalım. Onlara da uygulayalım lerp'ü. Evet, şimdi renkleri karıştırmamız lazım. dört renk tanımladık o kadar yani. Onları bir karıştıralım. Ne yapalım? Bir sayaç belirtelim. Bu sayaç integer sayaç eşittir sıfır. Bu sayaç mesela beş kere o renkte dönsün, beş kere ona gelsin. Sayaç diyorum. If sayaç büyükse beşten ya da yedi gibi bir değer verelim. beş olsun şimdilik, kolay görelim. Renk bir diyorum eşittir renk iki olsun. Sıralamayı değiştiriyorum yani. Renk bir renk iki geçiyor. Göstereceğim biraz sonra nasıl değiştiğini size yandan. Renk üç renk dörde geçsin. Renk dört de renk birin rengini alsın. Ve tabii ki renk eşit olsun renk bire. Aynen bu şekilde. Şimdi bir tane şuraya bakın. Şu sağ tarafa scriptimizin olduğu renk bir, renk iki, renk üç, renk dört yazan yerlere bakın. Stack nesnesini seçtim. beş tane bu renkten gideceğim. bir, iki, altı tane hatta büyük dediğimiz için. beş, altı, evet. Sanırsam sayacı arttırmadık. Sayaç artı artı yapmadık. Evet, yapmamışız. Hatta sayacı sıfırlamamışız bile. Bunları unutmamamız lazım. Yoksa çalışmıyor.
Evet, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Değişti, gördünüz mü? Ama bir şuradaki yeşil düzgünce olmadı. Bir rengimiz hata verdi. Evet, bir hata veriyor. Çünkü şöyle yapalım. Renk bir, renk ikiye eşit oluyor. Renk üç, renk dörde. Renk dört. Aynen şu sıralamasını düzeltmemiz lazım. Renk üç ilk baş renk dörde eşit olduktan sonra renk dört de renk bire eşit olsun. Evet. Şuraya bir tane bir yapalım. Rahatça görelim bu. Şurayı takip edelim. İkinci tıkladığımızda olması lazım. bir, iki. Yine bir anormallik oldu. Hmm. O zaman şu şekilde yapalım. Başa döndürelim tekrar. Şurayı renk dört eşit olsun renk diyelim. O zaman daha düzgün olur. Sayacımızın beşi geçmesini bekleyelim. Evet, düzeldi gördüğümüz gibi. Artık diğer renge geçti. Diğer rengin tonlarıyla oynuyor işte. İşte zamanla bu şekilde renkler gördüğünüz gibi değişiyor. Böyle hafif renkler görüyoruz. Tabi burayı isterseniz üç yaparsınız, dört yaparsınız, on yaparsınız. Değişir, size kalmış. Evet, şimdi bir de kamerayla ilgili yapacağım. Kameranın da rengini değiştirmek istiyorum. Kameranın arka planında. Onun için de renk ikiyi değiştirelim. Aynı şu işlemleri yapalım. Yani alt taraf tahtanın rengiyle kameranın rengi aynı olmasın. O yüzden renk ikiyi yapıyorum. Renk iki A diyorum. Ve şimdi geliyorum. Stack al koy. Şuraya geldikten sonra kamera C diyorum. Kamera diyelim. Eşittir nasıl alacağız? Şöyle alalım. Bir de bu yolu göstermiş olalım. Kameramızı seçelim. Main kamera. Kameramızın bir tagı var. Bu tag değerine göre isterseniz değiştirebilirsiniz. Yenisini ekleyebilirsiniz. Main kamera tagına göre alacağız. Game Object. Diyorum ki find game object with tag. Main kamera. Bunu al diyorum. Daha sonra get component kamerayı al diyorum.
Kamera nokta background color diye geldi, gördünüz mü? Kameranın arka plan değeri. Bakın. Şurada. Burayla oynayınca gördüğünüz gibi kameranın rengi de değişiyor. Diyorum ki aynı şekilde color otuz iki nokta lerp hangi renk? Kameranın background color'ı. Neyse renk iki, hızı sıfır nokta bir olsun. Bu biraz daha yavaş çalışsın. Daha yumuşak bir geçiş olsun, daha yavaş çalışsın. Evet, çalıştıralım. İlk başta mavide kaldı. Ama rengi değişiyor. İlk mavi değiş, onu da ayarlarız şimdi. Evet. Onu da ayarlayalım. Şunu kop şunu alalım. Şu kamerayı. Start'a gelelim. Ve daha sonra diyelim ki kamera background color direkt renk iki olsun. Çünkü yumuşatmaya gerek yok. Direkt o renk olsun. Evet. Evet, arka planda değişiyor. Görüldüğü gibi belli bir renkte. Evet. Evet, şimdilik bunu da yaptık. Görüldüğü gibi başlangıçta o da oldu. Evet. sıfır nokta sıfır bir diyelim bakalım. Daha mı yumuşak olur? Çok mu yavaş olur yoksa? Bayağı bir yavaş oldu o da sanki. Yani bayağıdır kırmızıda kaldı çünkü. sıfır nokta bir aslında iyi. sıfır nokta sekiz yapalım bir tane de. Evet, arka planımız da değişiyor. Görüldüğü gibi oyunumuzda. Tahtalarımızın rengi de değişiyor. Hata payını da tanımladık. Yani combo da oluyor. Tabii ben ne kadar oyunu pek beceremesem de.
Evet. Yani yalnız şöyle bir durum belirteyim. Hata payını küçültelim biz. Şu anlık sıfır nokta üç F biraz büyük bir değer olabilir. sıfır nokta bir olsun. Hata payı ne kadar büyükse, çünkü küçüklerde onu yani yenilmemiz de o kadar zor olur. Hata payı ne kadar büyükse. Çünkü küçükler çok küçük kaldığı için boyutları da küçülüyor. O boyutlara geliyor. O zaman ölmek daha zor oluyor. Ya yüzde elli yapacağız ya da böyle bir değer, ama böyle bir değerde yapalım şimdilik göstermek amaçlı. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Beni teşekkür ederim. Şimdiden iyi günler. Diğer derste de menüyü göstereceğim artık, menü girişini. Ve stack oyunumuzu tamamlayacağız. İyi günler.